Gayesine ulaşmak için 19 Haçlı Seferi yapmış. Bu Haçlı Seferi'ni yaparken Hristiyanları kullanıyor. Ya Hristiyanlar niye Yahudilere bu kadar çalışıyor?
Niye?
Çünkü bir haham balkonda çıkıp Hristiyanlara hitap ederken şöyle hitap ediyor. Ey Hristiyanlar, siz İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne gelmesini beklemiyor musunuz? Bunu bekliyorsunuz değil mi? Biz de aynı Mesih'i bekliyoruz diyor. Takiye yapıyor. Sonra içeriye giriyor havrada 5 yaşındaki çocuğa diyor ki bak ben balkonda böyle konuştuğuma bakma. Bizim Mesih'imiz ayrıdır. İsa Aleyhisselam biz öldürdük, geleceğe gideceği yok diyor haşa. Onları aldatmak için söylüyorum diyor. Mesih'i bekliyorsunuz ama sizin elinizdeki İncil'de Mesih'in gelmesine ait hiçbir açıklama yok. Bizim Tevrat'ta ise açıklama var. Gelin Tevrat'tan istifade ederek bunları el birliğiyle gerçekleştirelim. Bir an evvel Mesih'i getirelim. Neymiş bunlar? Bütün Beni İsrail, İsrail'de toplanacakmış. Büyük İsrail kurulup emniyet sağlanacakmış. Süleyman Muhammed'e yapılacakmış. Şimdi bunları inandırmak için Protestanlık mezhebini kuran Siyonizm'dir. Bugünkü faizci kapitalist nizam, Protestanlık dini mezhebinin dini nizamıdır. Çünkü Papa faizi kabul etmiyor. Benim evlatlarımı sömürttürmem diyor. Öyleyse dinini değiştireceğim dedi. 16. asırda Protestanlığı onlar kurdu. Faizi helal kılmak için. Ve böylece bütün insanları kendisine çalıştırıyor. Bu asrın başında da Amerika'daki evangelik mezhebini onlar kurdu. Bugün 90 milyon mensubu var. Gördüğümüz, tanıdığımız bütün adamlar bu mezhebin adamı. Clinton diyorsun. Adam diyor ki ben Amerika için askerlik yapmadım. Çünkü felsefeme uygun değildi. Bana müsaade etti, askerlik yapmadım. Ama İsrail için tüfeği alırım, sipere girerim, savaşırım. Ya ey Clinton sen Yahudi misin? Sana ne İsrail'de dediğin zaman hayır ben Yahudi olduğum için değil. Ben muhlis bir Hristiyan olduğum için bunu söylüyorum. Ben bunu İsa Aleyhisselam yeryüzüne gelmesi için yapmak için söylüyorum diyor. Niçin? Evangelik mezhebi bu inanca göre Yahudiler tarafından kurulmuş da onun için.
Bush da o mezhebe mensup.
Böyle Bush da o mensup, Clinton da o mezhebe mensup, Reagan da ona mensup. Aklınıza geliyor. 90 milyon mensubu var. Ben size dünya anatomisinden bahsediyorum. Bunları siz bilmeden meseleleri kavramanız mümkün değil ki. Bunları bilip de ne bileceğiz? Ey millet, dünyada 200 tane yönetim yok. 2 tane var. Nedir bu İslam alemi? O da çeşitli hastalıklarla hasta vaziyeti şu anda, inşallah sağlık bulacak. Öbürü de diğerleri. Diğerlerini kim kullanıyor? İşte bu söylediğim ırkçı emperyalizm. Hristiyanlar böylece avucuna almış. Onları kullanıyor. Çin'deki, Hindistan'daki bugün gördüğünüz büyük kalkınma bütün hepsi Yahudi sermayesiyle oluyor. Japonya'da öyle. Onlar da kontrol altına almış. Şimdi karşısında bir tek İslam var. Niçin? Çünkü diyor ki siz benim kölem olacaksınız diyor.
Siyonizmin inancı. İslam ne diyor? La ilahe illallah. Allah'tan başkasına köle olunmaz. Kimse kimsenin kölesi olmayacak. Herkes hakkını alacak. İşte iki çatışan kutup bu hak ve batıl mücadelesi bunun üzerine oluyor.
Şimdi bu sandıkta da 22 Temmuz sandığına nasıl bağlıyorsunuz bunu?
Böyle. Şimdi burada 22 Temmuz sandığı
Niye var olma yok olma?
şu, nasıl sandıkla bağlıyorum? Var olmalı yok alakası yok.
Şimdi dediniz ki önceki seçimler şimdiye kadar hep böyle bir rekabet, kim şey gelirse, ama bu seçim var olma yok olma diyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Hakla batıla da endeksliyorsunuz. Neden? Kuvvetli gidiyor. Sizin talebeleriniz kuvvetli bir şekilde <laughs> iktidara gidiyor. Bunlar sizin eğitiminizden geçenler.
Evet.
Onların eline geçtiği an batıl mı?
Azıcık birazcık daha sabır. Ne kastediyorum biliyor musun? Şimdi bak bunlar tarih boyunca 19 Haçlı Sefer yaptılar. 19.sü Cihan Harbi'ydi. Niçin? İsrail'i kurmak için. Haçlı Seferi Hristiyanlar yaptı. İşte aldattığı için onları kullanıyor İsrail'i kurmak için. Çanakkale Cihan Harbi'nin bir noktasıdır. Biz Cihan Harbi'nde Çanakkale gibi 30 cephede savaştık. Arkadan geldiler bize Sevr'i imzalattırdılar.
Hı hı.
Dediler ki sizi yok edeceğiz, Büyük İsrail'i kuracağız, bize köle olacaksınız. Dünyanın hiçbir ülkesi 30 cephede böyle bir şeye mukavemet edemezdi. Çanakkale bunlardan bir tanesidir. 30 cephede bu savaşı yaptı bu millet. Sevr'i imzalattırdılar. Sevr'i imzaladıktan sonra ne yaptılar? Fransızlar geldi Kahramanmaraş'a. Bizim olsun diye değil. Burası İsrail'in bir parçası, alıp İsrail'e vereceğiz diye. İngilizler Filistin'e gittiği için bizim olsun diye değil. İsrail'i kurmak için. İsa Aleyhisselam gelsin de yapılıyor bütün bunlar. Bu gerçeği görmezsek biz dünya meselelerini anlayamayız. Ne diyor Bush? Bana diyor Irak'ın işgalini İsa Aleyhisselam emretti diyor. Ne demek bu ya? İşte bu demek, onu açıklıyorum. Şey ne diyor Blair? Benim Irak Savaşı'nda en son kararımın etkeni Hristiyan oluşumdur diyor. Neden? Irak'ı alacağım. Büyük İsrail'i kurmaya yardım edeceğim ki İsa Aleyhisselam yeryüzüne gelsin. Adamlar bu inançla çalışıyorlar. Siz karşınızdaki adamın inancını anlamadan adamı tanıyamazsınız ki, neyin için yapıldığını bilemezsiniz ki. Şimdi gelmiş 19 Haçlı Seferi'ni yapmış Çanakkale, Sevr'i getirmiş fakat yürütememiş. Neden? Çünkü Kahramanmaraş'a gelmiş burayı alıp İsrail'e bağlamak için. Kahramanmaraş'ta bir sütçü imam diye birisi çıkmış. Sabah namazının arkasından hamamdan çıkan bir Türk hanımın peçesini açmaya kalkan Fransız askerini çekmiş, vurmuş. Fransızlar üzerine gelince halkla beraber Fransızları kovalamaya başlamış. Bir Rıdvan Hoca çıkmış. Siz hür değilseniz bu Fransız bayrağını bu kaleden atmazsanız size ben cuma kıldırmam. Gidin atın şunu demiş. Ve böylece Fransızlar halk taşla sopayla kovalamış.
Bendeniz var ya, tam 20 yıl Kahramanmaraş'ın Çedik gününe iştirak etmiş bir insanım. Çünkü bizim milli görüşümüzün en güzel canlandığı bir gündür. Bu Kahramanmaraş'ın Kurtuluş Günü'dür. Burada İmam Hatip Okulu talebeleri her yıl bir treylerin üzerinde Sütçü İmam'ın nasıl Fransız'ı vurduğunu gösterirler. Rıdvan Hoca'nın nasıl hutbe okuduğunu gösterirler. Arkadan taştan sopayla Fransızlar nasıl kovduğunu gösterirler her sene. Şimdi böylece kovulduğu için bunlar Anadolu'yu işgal edip Büyük İsrail'i kuramadılar. Ne oldu? Bunlar 1919'da oluyor. 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. Topyekün bunlarla mücadele başladı. İstiklal Savaşımızı yaptık. 5 senelik Cihan Harbi'nden sonra 5 sene uğraştıkları halde bizi işgal edip Sevr'i uygulamadılar. Önlerine Lozan geldi. Hayır, biz bu Lozan'ı imzalamayız dediler. Kim imzalattırdı bunu? Aracı kim oldu? İnönü müşaviri Hayim Nahum. Bu mühim bir isim. Bunun altını kırmızıyla çiziyorum. Hayim Nahum. Bu adam kim? Mısır hahamı. Gitti Fransa Başbakanı Clemenceau, İngiltere Başbakanı Lloyd George bunlarla konuştu. Dedi ki siz Lozan'ın hiç imzalamıyorsunuz, ben biliyorum ve size hayranım çünkü ben Yahudi hahamıyım. Siz diyorsunuz ki efendim biz Cihan Harbi'nin galibiyiz. Cihan Harbi ne yaptık? Büyük İsrail'i kurmak için. Niye Büyük İsrail'i önce küçük kurup sonra büyütecekmişiz? Kurmuşken büyük kuracağız. Bir. İkincisi İsrail'in emniyeti için Anadolu'da bağımsız bir devlet olmayacak. Nasıl Lozan'ı kabul ederiz? Amerika hiçbir zaman imzalamadı. Bu dedi ki bana bakın, bunu söylüyorsunuz ama 5 sene harp ettiniz. Cihan Harbi. 5 sene Anadolu'da savaştı, yapamadınız. 10 senedir harp yorgunusunuz. Ben size akıl öğretiyorum. Bunlar harple alamazsınız. Bir barış yapalım. Bu yapmış olduğumuz barışı yalandan Lozan imzalayın. Ne diyorum duyuyor musunuz? Yalandan imzalayın. Bir time out alın. Dinlenin. Ama 4 şey yapın. Anadolu insanını aç bırakın. İşsiz bırakın. Borca esir edin, dininden uzaklaştırın. Yumuşak lokma yapın, kendiliğinden yutun. Savaşarak değil. Buna da Hayim Nahum doktrini. Bu milletin her evladı bu gerçekleri bilmesi lazım.
Hocam isterseniz şurada kısa bir reklam arası verelim. Sonra kaldığımız yerden 6-7 dakika sonra devam edelim müsaade ederseniz.
Hay hay, estağfurullah.
Genç nesillere de bu sözlerinizi iyi anımsatma oluyor. Çünkü Türkiye nüfusu giderek gençleşen bir nüfus. Bu dediğiniz kısa tarihte onlara çok faydalı oluyor.
Bu gerçekler bunlar okullarda okutulmuyor.
Okutulmuyor.
Halbuki bizim milli menfaatlerimiz bakımından bu gerçekleri okutmak mecburiyetindeyiz.
Evet.